Şu anda Aksaray Eski Sanayi Sitesi içerisinde bulunuyoruz. Şu anda eski sanayi içerisinde aktif olarak dükkanını işletmekte olan mevcut esnaflar bulunmakta.
Şehrin altyapısı olan rögar giderleri var ancak rögarın kapakları ise yerlerinde değil.
Eski sanayi sitesi içerisinde esnafların sık sık 112'yi arayarak ihbar ettikleri bir durum söz konusu. Biz de bu durumu yerinde incelemek için şu anda eski sanayi sitesi içerisindeyiz. Şu anda kameraman arkadaşımın da gösterdiği gibi rögar delikleri vatandaşın kendi tedbirleri ile eski lastiklerle kapatıldığını görüyoruz. Peki bu rögar kapaklarını kimler çalıyor?
Çalınan rögarlar yerine taşlar, çoğunlukla lastikler konularak olası kazanın önüne geçilmiş durumda.
Şu anda izlediğiniz rögar deliği gibi onlarca sanayi sitesindeki rögar delikleri vatandaşın kendi imkanıyla kapatılmış durumda.
Bulunan lastikli çözüm tehlike oluşturuyor.